Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda şöyle Chapter adında bir hesap açtım. 46 kademe biriktirdim. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle bu kademedekileri açacağız. Bakalım hangi karakterler gelecek, hep birlikte göreceğiz. O zaman başlıyorum arkadaşlar. İlk büyük kutumuzu açtık. 2 yazdı 1. Zaten belirli karakterler gelecek büyük ihtimalle. Ben Rosa diyorum. Barley. Hoş geldin Barley. Barley geldi arkadaşlar. Savaş kutumuzu açtık. Bir şey gelmedi. Şuradan 10 elmasımızı aldık. Yine bir büyük kutu. 2 1. Bir de bir şey yazmadı. Şöyle küçük kutumuzdan da yine bir şey gelmedi. 1. Oğlum ver lan artık. Megalardan bir şey vermeyecek ondan sonra. Bak bak, saçma sapan bir şekilde vermiyor arkadaşlar şu anda. Şu anda aslında vermesi lazım. Yani şey vermesi lazım. Mesela Rosa, ne bileyim. Carl. Şeyleri evet, Rosa dediğim gibi geldi. Megaları en son açacağım. Şimdi onlardan başka karakterler falan gelir diye. Siz de like atıp abone olmadıysanız abone olabilirsiniz ve bu benim ana hesabımın çekilişi var. O hesabın çekilişine de katılabilirsiniz diyorum size. Şöyle küçük kutuyu da açtım abi. Hızlı da açıyorum arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş yapmıyorum yani. 50 liramız geldi. 20 taşımız oldu. Bir şey yazmadı. Küçük kutumuz bir şey gelmedi. Bir efsanevi gelir mi be? Şurada durdurup bir yoruma yazın. Gelir abi diye yazın. Carl is my name geldi. Evet, küçük kutumuzdan da bir şey gelmedi. Büyük kutu yine yok. Bunda yanmadı. 50 güç puanımız Jessie'ye verelim ya. Jessie güzel karakter. Bir vermedi. Küçük kutu daha Rico var. Bir şuna da bir şey vermedi. Evet. Bir yazdı direkt, çüş lan, o kadar da değil artık yani. Hadi yüksek bir hesap olsa neyse. Abi şu anda çok kötü ilerliyoruz bence. Yani saçma sapan karakterler veriyor. Bir yine vermedi. Bak mesela büyük kutulardan vermesi lazım. Şöyle bir büyük kutu daha açtım. Yalnız artık sonunda. Burada da Jackie geldi lan. Şey olarak Süper Ender. Ha, bu zaten Süper Ender'di değil mi? Ulan bir an destansı zannettim onu, o yüzden sevindim. <laughs> Büyük kutumuzu açalım. Yanmadı. Ve şuradan bir küçük kutu daha var. <laughs> İşe bak ya. <laughs> Dur bunu şeye verelim. Jackie'ye verelim. Bu arada arkadaşlar hesabımda da kendim Jackie'nin kostümünü alacağım yani. Kazanan kişi de Jackie'nin kostümü de olmuş olacak. 60 taşımız oldu ve şuradan başlıyorum megaları açmaya. Bismillah diyorum ve bastım. 5 yazdı tabi. Allah'ın belası oyun.
Şurada bir kutu daha var. Ya Allah dedim, bastım. 5 yazdı yine. Pek bir şey vermeye gönüllü değil herhalde bu sefer süper. Ya hak dedim ve 5 yazdı yine. Oğlum bir tane altı yazar lan insan. Sabah beri saçma sapan karakterleri verdin ya. Hiçbir şey demeden açtım. Yine 5 yazdı. Ve bu da son mega sanırım. Evet. Bu da size gelsin diyorum ve basıyorum. 6 yazdı ulan, size gelsin dedim, 6 yazdı ulan. Şansınıza bir bakın hele. 5, 4, 3, 2, 1. Size ne geliyor? Yarın abi. Allah'ın belası Primo geliyor tabii ki de. Ne gelecek başka? Yazmayın abi bir şey. Evet. Bu kutu açılımımız şu şekilde oldu arkadaşlar. Bu karakterler çıktı. Jackie çıktı. Ne yazık ki. Geriye zaten mal mal karakterler çıktı. Hesabımızda 600 kupa oldu. Ama içinde en önemlisi 60 taşımız oldu. O zaman ne diyeyim, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim ve videomuzu kapatalım. Bay bay.